Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size pankek yapacağız. Pankek için malzemeler: 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 2 yumurta, 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ. Pankekleri pişirmek için. İlk olarak bir kabın içerisine yumurtaları ve şekeri alıp çırpmaya başlayın. Tabii bu işlemi çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Daha sonra bir bardak sütümüzü ekleyip çırpma işlemine devam edelim. Biraz daha karıştırdıktan sonra içerisine ilk olarak bir bardak unumuzu koyalım. Kalan yarım bardak unumuzu koyarken içerisine vanilyasını ve kabartma tozunu da ekleyelim. Kek kıvamında bir hamur elde edinceye kadar çırpma işlemine devam edelim. Pişirmek için uygun. Isıtmış olduğumuz tavamıza bir fırça yardımıyla sıvı yağdan sürelim. Küçük bir kepçe yardımıyla da yuvarlaklar oluşacak şekilde tavamıza pankeklerimizi hamurundan dökelim. Çok gür ateşte yapmayın. Çok hızlı bir şekilde piştiği için güzel olmayabilir ya da kabarmayabilir. Buna dikkat edelim. Göz göz olmaya başlayınca altını kontrol edelim. Eğer kızarmışsa çevirebilirsiniz. Evet, uygun kıvam olunca çevirmeye başlayın. Servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın.